How you like that? You gon' like that? Da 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 da.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün Vayne Lulu yapacağız. Vayne Lulu'yu çok istemiştiniz. Yüksek elde rica etmiştiniz. Dereceli esnekteyiz şu anda. Tek çiftte dua atamıyoruz. Esnekte benim ligim Elmas iki, Eren'inki de Platin bir. Yani çoğunluktan yüksek elo. iki level olduk.
Tamam. Yalnız güzel.
Takasın temizliğine. Takasın temizliğine bak.
Bu prestijli değil mi ya? Çok güzel değil mi? Ben bilmiyorum ama çok hoşuma gidiyor benim.
Güzel. Ama sen kafasına vuracaksın onun.
Aynen vuracağım vuracağım.
Kostüme aldanmayacaksın Eray. Parçalayacaksın onları.
Ama çok güzel. Hiç vurasım gelmiyor. Kostüm bana vurmuyor.
Güzel güzel, yalan yok, güzel kostüm. Güzel yapıyor Riot ya. Kostümleri artık bir kıvam tutturdular. Yani çıkan çoğu kostüm çok güzel oluyor yani gerçekten.
Yalnız taktiğini bulmuş.
Aa.
Biliyor. Bu iyi biliyor. Lulu oynarken Lulu oynarken kanka olduğun yerde durursan Fix'i tam üstünde durur.
Taktik ne kanka? Söyle biz de öğrenelim.
Önüne Q atamaz. Bak göstereceğim adam o.
Q'su hasar vurmuyor mu yani? Hiçbir türlü.
Ha, tam içine giriyor bak göreceksin şimdi. Ama böyle bak hareket edecek biraz o bir anda S'e basacak. Hani anladın mı? Lulu o sırada Fix tam içine giriyor.
Ha, düştü jeton. Düştü jeton.
O sırada Fix yanına geliyor. O sırada hani Q atarsan ya önüne gidiyor ya da arkaya gidiyor. Ç- Çok zor hani yiyor.
Tutmuyor adamı. Vallahi güzel taktikmiş.
Aynen.
Çok güzel taktikmiş Eray.
Ama şöyle bir
Ben bunu şu an öğrendim.
ama tabii şunun şöyle bir sıkıntısı var. Olduğu yerde durmak her zaman biraz sıkıntı yaratıyor ya. <laughs>
Tabii yani bizim elimiz armut toplamıyor sonuçta.
Yani o yüzden genelde yapmıyorlar oyuncular bunu.
Farm'a devam edelim. Bu arada arkadaşlar canlı yayınlarımız artık olabildiğince her gün aklınızda bulunsun. Bunu birazcık hatırlatacağım bir iki hafta boyunca. Gereken link açıklama kısmında var. Oo.
Allah geliyorum. Neyse. Sıkıntı yok.
Kanka güzel attı adam. Yani dojladım diye çok rahat takıldım.
Hı.
Adam dojlayacağım yere bir gönderdi coşkuyu.
Tamam vur şuna. Kilo aldım ben.
Eray. Kes bunu da kes Eray.
Tamam ben bunu da kestim.
Kes bunu da Eray.
Öldü.
<laughs> Bekliyorum ya. Flash yok Eray. Vur. Vur Eray.
Gel sen sen, sen vur.
Vur Eray vur. Eray aldım ben tamam. Çok vurdun. Double N yok muydu lan bana?
Ya.
Doğru söyle.
W, W şey söyleyeyim mi? Öldürdüğüm sırada geldi. Hani bekleseydim at, alırdın, alırdın ama
Anla ki. Asistini aldım ben. Hiç sıkıntı yok Eray. İki asistim var zaten. Bunu bize geliyorken bırakalım bu wave'i. Base atalım şimdi. Şu an çok iyi çünkü ama büyüğü alacağım. Büyük ölecek yoksa.
Aynen büyüğü al. Tamam, şimdi böyle bırakalım.
Tamam hadi base. Wave bize geliyor arkadaşlar. O yüzden hiçbir şey kaybetmeyeceğiz. Atacağımız base çok güzel bir base olacak. Şimdi hemen ayakkabı da çekebilirim ama ben mahvolmuşa başlamayı tercih edeceğim. iki bin gold. Vayne'de olay mahvolmuşta bitiyor. Mahvolmuşu alırsan oyunu kazanırsın. Yani tek eşyada güç patlaması ki yeni mahvolmuşta da çok güzel olacağını düşünüyorum. O da ayın dokuzunda galiba yeni eşyalar gelecek. Biz de şöyle bir olay yapalım dedik Eray'la. Ayın dokuzunda sıfırdan hesap kasacağız canlı yayınlarımızda. Hem eşyaları öğreneceğiz.
Lan hem derken boğuluyordum.
Yani ölüyordun o sırada.
<laughs> Hem yeni eşyaları öğreneceğiz arkadaşlar, hem de sizlere anlatmaya çalışacağız.
<chuckles>
Canlı yayınlardan haberdar olursanız kaçırmazsınız tabii ki. Yeni eşyalar ne zaman gelirse artık geldiği gün yayında olacağız biz de. Hepinizi bekliyorum. Güzel, güzel duyurular bunlar. Canlı yayınlara güzel teşvik. Beğendim.
Bir de yayınlar da eğlenceli geçiyor.
Yayınlar çok eğlenceli.
Beklerim.
Sohbet yani just chatting tadında LoL oynuyoruz arkadaşlar. Gerçekten gelen anlar bunu. Gelen yorumlarda samimi olarak yazsın abi. İnsanlar zaten okuyup anlar. Has bir kitlemiz oluştu. yüz yirmi yüz otuz kişi. Her yayınımızda varlar. Can, can onlar ya.
Aynen öyle. Onlar
Yoklama alıyoruz artık. Tanıyoruz değil mi kanka? Yani isimlerinden tanıyoruz yani.
Aynen.
Karşı.
Twitch'ten tanıyıp YouTube'a da gelen var. Hani onlar da diyor.
Aynen aynen. Onlar da zaten ayrı krallar. Buradan bir barikat kopartalım şimdi.
Ee, bizim eleman nerede? Şöyle S S'ini verelim mi?
Pyke bir kayboldu harbiden. Uzun zamandır yok.
Adam oyuna mı küstü lan? <chuckles>
Adam harbiden o hareketten sonra gelmedi. Fark ettin mi? Bir öldüydü ya.
Aynen aynen. Dedi başlarım.
Aha.
Ah gel.
Anca toparlanmış. Gözyaşlarını silmiş gelmiş.
Aynen.
Reis.
Aynen. Bu arada bizim o bizim ormana girdi e, şey Grace. Bak adam da yardım istiyor.
Yürüyelim. Biz daha önce gideceğimiz için orada çıkan savaşta biz kazanacağız arkadaşlar. Ekmek kokuyor.
Direkt. Aa, burasını patlatmış adam. Aa, ejderi de almış. Şuradan aa, geri çıkmış. Tamam. Olay şimdi çözüldü.
Uyum bu. Pire uyumu. Eray canlarını azaltacak.
Gidiyor sonra.
Ben bitirmeye de alacağım. Kassadin öldü. Ne yapıyor orada Kassadin?
Gel buraya. Hayır hayır hayır. Ben onu
Öldü kanka. Git. Gitme gitme. Sana da dönebilirler. Bırak. Kassadin sattı burada. O bomboş hamleydi bu arada. Hiç gitmesine gerek yok. Zaten istediğimizi aldık.
olsun.
Farm bu arada bize yarıyor arkadaşlar. Vayne Lulu'yuz biz. Her türlü daha güçlüyüz. Yani Pyke koridorda daha güçlü bir seçim. Lulu kesinlikle oyunun geç aşamasında daha güçlü bir seçim. O yüzden biz kazanacağız şu anda yani. Şu an her şey aslında istediğimiz gibi gidiyor. Farm bize yarıyor ama bunun farkına vardıklarında çok geç olmuş olacak.
Kayısı da geç aşamada düştü ama Kayısı Vayne Lulu gibi hiçbir şey olamıyor. Biz, yani o
Vayne Lulu kanka yani. Hatta biz şu an güçlendik bile biliyor musun? Ben base atıp geldiğimde maç bitecek şu an. Bu wave'i de alırsak mahvolmuş parası var yani cebimde. Düşün. O iki farm da gitti.
çok iyi. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Lane'de durabildiğimiz kadar duralım. Bu adam base atmıyor. Mana vereni neredeyse bitmiştir.
Almıyor.
Ha, almıyor. Uzatıyor yani. Bizim için worth.
Aynen. Base atmıyoruz. O da mana vereni bitiremediği için stacklerine geç başlayacak.
Biz duralım yani.
Parası var şu anda. Gitse alır.
Aynen işte yanlış.
Ama gitmiyor. Yanlış yapıyor. Biz de rakibe çok güzel ceza kesiyoruz ya. Harbiden ceza üstüne ceza kestik rakibe bu oyun.
Çok güzel taktikler biliyorsun kardeşim ama. <laughs>
Güzel. Bak hala kalıyor. Ben de kalacağım. Ben de kalacağım.
İşte diyorum ya sen de kalman lazım zaten bu gibi bu gibi durumlarda.
Ben de kalacağım. Ben döndüğüm an dönecek o da. Seni seçti Eray.
Şaka. Abi beni çekse bir şey olmayacağından dolayı sana attım. Adamlar ne yazıyor bilmiyorum. Büyük ihtimalle jungle'a gel artık diye öyle spamlıyorlar.
Adam burada oynuyor oyunu. Jungle neden gank? Base numarası bak. B'ye bastım, en son beni B animasyonunda gördü. Burayı ittirecek hızlıca. Şu an buraları görmüyorlar zaten.
Şey sıkıntı ya. Kled dört sıfır.
Onu kayıtlarım ben. Kayıtmaya. Hemen çıktık.
Ama gerçi şey.
Kai'Sa base atıyormuş. Bak. <laughs> Kandırdım. Base atamadı.
Gel buraya. Güzel.
Güzel hasar. Olay bu.
Aha. Ben gidiyorum.
Tamam. Pyke de gidiyor yalnız.
Lee Sin yardıma.
Pyke daha güçlü gidecek senden.
Ama aynen. Lee Sin de geliyor. Vlad da orada ya. Sen iyi olacak abi. Oh. Ne güzel duvara yapıştırdı.
Oturttu ha. Tam ayağıma oturdu kanka. Hala dönmeyecek. Çünkü ben burayı da ittireceğim hızlıca. Eray Q at wave'e. Arkadakiler de yesin. Bundan sonra biz dönelim.
Tamam.
Çünkü o manevreni artık bitirsin. Biz kesinlikle daha güçlü olacağız. Mahvolmuş yani. Ulan farm alamadım ya bu oyun. Hiç farm alamadım.
Ama aslında dönemememiz, dönmememiz şu an işimize gel. Dakika on iki adam ama para ver.
Çok işimize geliyor. Hala alamadı. Çok işimize geliyor yani.
Ya boş ver.
Devam.
Şimdi daha hani gözyaşı olsa yine bir nebze diyeceğim neyden.
Yani. Biz de gank'e müsaitiz. Ondan korkuyorum da.
Kanka her türlü word ki base'den sonra zaten güçlü oldu.
Yani.
Ne olacak? Öldürsek ölelim.
Hı. Her hook'unu yukarıya dodge'ladım. Hala altıma deniyorsun ya Pyke.
Bu sefer alta dojlasana bakın. Sanki yukarı deneyecek.
Kanka yiyeceğim.
Bak. Zaten hala dönmüyor. Ben tilt oldum.
Ben de ya.
<laughs>
Ben var ya elli kere dönmüştüm. Gerekirse levelde diff yiyeyim. Geriye dönüp ama Neveren'i almıştım.
Aha geldi jungle. İçime doğmuş.
Pyke de geliyor Eray.
Ben kendime hız verdim.
Bak yine yukarıya dodge'ladım.
<laughs> Aa adam gitmiş bu arada.
Kled mid'e geçmiş Eray. Ulti basacak bota.
Evet. Bota doğru yürüyor.
Yürüyor yürüyor. Pushlayıp gidiyoruz bu sefer.
Yani hadi koş artık. Yok ejderi alacaklar. Aynen ejdere şey yapıyorlar.
Tamam verelim. Alev ejderi. Tekiller de çok güçlü değil bence. Gitme gitme. Flash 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 flash.
Şansım da yokmuş ki niye?
Bu aşırı word. Aşırı word ve base atamıyor. İttiremiyor hala. Ben gittim kanka, mahvolmuştu ayakkabıyı aynı anda bitirip geldim mi? Gelemedim. Şöyle yaparım ama. Hadi bakalım. Bak on üç dakika sıfır sıfır oynadık. Tek yaptığımız şey farm ve rakibi oyalamaktı. Şu an izleyin şimdi. Artık bizim şovumuz şimdi başlıyor.
Bu arada bu izleyiciler bu hatayı yapmasınlar. Hani olayı anlamayanlar için söylesen yine de.
Evet. Hayır, arkadaşlar manevreni alacağız ki düz vuruşlarımızla yük biriktirmeye başlayalım.
Tamam.
Biz Kai'Sa'yı bilerek base'e göndertmedik. Biz base atsak o da base atacaktı. Manevreni erkenden alıp stacklemeye başlayacaktı. Biz manevreni almayacağız. Manevrende güçlenmiyoruz. Bizim zaten eşyaya paramız yetiyor. Ol- olduğundan dolayı hani kalabildiğimiz kadar lane'de kaldık arkadaşlar. Kaldık ki o adam da base'e gitmesin. Base'e gidip manevreni bitirmesin. Amacımız buydu. Eray dive atacağız bu arada. Pyke mid de öldü.
Aynen.
Geldiği gibi dive yiyecek o adam. Önce minyonları alıyorum hemen. Benim de yeni dalgam gelsin. Bak daha al aa o da manevren kasmadı.
Aa, o adam çok. Adam ama bence aynen.
Geç kaldığı için. Geç kaldığı için.
Aynen ben de o yüzden diyecektim. Büyük ihtimalle geç kaldığı için yapmadı.
Bence de.
Baba yine bir akıllı seçim ha. Bu adam güzel kararlar alıyor.
Akıllı seçim. Valla adam da güzel oynadı. Satranç ya bu. Gerçekten satranç yani.
Hı hı.
Eray yükle. Aa nasıl yedim o stun'ı?
Aga be. Aga E'nin içinden geçtin o yüzden yemen gayet normal.
O da doğru.
<chuckles> Aha.
Abi jungle'ın geleceği tutar işte kanka.
Üzücü.
Jungle'ın geleceği tutar. Farmda öndeyiz. Güzel. Ebedi kılıcını bitirir herhalde. Kill'in parası ona da gitti çünkü Pyke ultiyle aldığı için.
Hı hı.
Ebedi'yi bitirip gelir. Ama bence ben daha güçlüyüm. Çünkü A D C'lerde en güçlü olanlar genelde ilk eşya mahvolmuş alanlar. Hani mahvolmuş alan bir Vayne ebedi alan herhangi bir diğer A D C'den çok daha güçlü oluyor.
Adam yine can biçen almış. Aha.
Aa.
Ne yaptı? Aha na, nereye gidiyor oğlum bu? Arkamızda mı kapattı?
Eray, kayıtlayacağız Eray. Aşama aşama Eray.
Ultisini aldık bir sürü. Aha.
Uçar.
Of. Uçarsa ölür bu arada.
Yalnız çok güzel tırrrr diye vurdu kill'ları, gördün mü?
Çünkü e, yani, aynen.
Can dolduracağım.
Mahvolmuşum var. Aynen sıkıntı yok. Ama Pyke'ın ultisi ben ulti atarım ya. Ulti ulti atarım. Ben canım doldu.
Bekliyorum bilerek.
Yani bak ulti atmayı bekliyorum.
Tamam. Oo.
Oo, dolanmış kanka, ona da alalım Eray.
Dal dal dal.
Pyke sattı.
Aynen. Kanka. Eee kardeş.
Ne yapıyorsun? <laughs> Ha, çok sattılar. Pyke çok kötü sattı şeyi, Kay Kai'Sa'yı.
Aynen.
Pyke'ın bu hamlesini çok iyi değerlendirdik arkadaşlar. Karşıda kasmış bir Kled var ama kite'layarak onun da içinden geçeceğiz. Vayne Lulu'yla kazanamayacağınız maç, çıkamayacağınız lig yok. Ejder alalım kanka, gel hemen.
Benim canım yok, ben E atarım sadece uzak.
Tamam at kanka. Grace'le Vlad bu site'da yalnız. Kled de burada. Almayalım Ejder. <laughs> Almayalım kanka.
Teemo da burada, Kasa da burada.
üç. Dönerim değil mi ben Eray? Döndüm. Çok riskli base'de ama döndüm. Hemen Guinsoo'ya başlayacağız. İkinci item'ımız Guinsoo olacak arkadaşlar. Ondan sonra bir hayalet dansı yapacağız. İki ejderi verdik. Çıkan ruh, bulut ruhu. Bulut ruhunu da Vayne çok sever. Ulti açınca hız vereceği için. Şimdi dört tane direkt alacağız. Hadi Eray.
Hadi bak.
Kolları sıvayalım. Bu maç daha uzar. Bu maç çok güzel oynanır. Takımlar eşit koşullarda.
Biraz tanısın şu bizde. Ah be.
Düşünce ne oluyor? Atta iniyor mu? Koşmaya devam mı ediyor?
Evet, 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 hayır. Alttan iniyor.
Koşmuyor yani.
Aynen koşmuyor. Ultisi bozuluyor direkt.
Kasarın çok ileri gitti biraz.
Tamam, sıkıntı yok. Devam et. Aha. Ultim var aslında ama çok vuruyor ya.
Oo. Yok, kovalamıyorum buraya. Bak bizim çocuklar oynayacakmış gibi yapıyor, oynamıyor. Bunu çok yapıyorlar. Bizi baitliyorlar.
Gel
Bota gitmek istiyorum da.
şunu alsana. Gel şu yoldaki şeyi de alırsın. Can değil. Aha.
Kanka burada.
Çok iyi.
<laughs> E'm var seninle gelen Pyke. Çok iyi. üç bir olduk. E'min gördünüz mü nasıl gittiğini? Süzle süzle gitti arkasından böyle.
Aynen aynen.
Bu arada düz vuruş E animasyon iptali var şampiyonda arkadaşlar. Bir vurup iki vurup mesela üçüncü vuruşunuzu hemen E ile patlatabiliyorsunuz. Bu sayede tak diye rakip üçüncü hiti yiyor. Gidelim kanka mid'e. Mid'de bir aksiyon var. İyi kayıtladı çocuk yalnız.
Kesti onu.
Şuradan genişten. Eray Kled'e gidelim Eray.
Tam gel. Bir dokuz yüz sekiz gold var.
İyi shutdown veriyor Kled.
Oynayacağız mı?
Ha, İndirdim onu hatta.
Vlad geldi. Vlad gelmesi isterdim de. Rakip güzel kapanıyor.
Hı hı.
Vlad'ları da güçlü arkadaşlar. Hiç risk, risk almıyorum. Yani Guinson bitsin. Bitti zaten base'de. Gidip aldıktan sonra yeterince şımarız bence. Şu an böyle oynamak en değerli. Biz de böyle devam edelim.
Hay midi boy base at base at.
Hemen base. Mid'e yetişeceğiz şimdi. Herald koymuşlar. Zor olacak arkadaşlar biraz. Hemen koşuyoruz tekrar. Bu sefer bize gelecekler. Çok güzel kite atmamız lazım. Çünkü hem takımdan uzağız hem bizi kesmeleri bedava baron demek rakip için. Onlar da bunun farkında ve bize gelecekler Eray. Ona göre. Her şeyim var.
Aynen.
Her şeyim var. Senin de her şeyin var. Kite'layabiliriz Eray.
Ama Vlad'ın hasarı da fazla vuruyor. Vlad'ı biraz vur- acıtmamız lazım canını.
Şöyle mi?
Aynen. Öyle. Dalabilirsin. Bu arada hiçbir şey yapamaz. Bak flash'a gitti. Mis gibi.
Güzel.
Vlad'ın flash'ı çok önemli.
Aynen.
Kıymetli bir şey.
Çok güzel bir flash aldık. Biz de bottan alınan kuleye buradan cevap verdik şu an. Kai'Sa devam ediyor.
Tek ama devam,
Baron girilebilir şu an.
aynen devam edelim.
Baron girilebilir. Hemen Baron'a başlayacağız. Bu Baron'a başlamamızın sebebi de hem Ejder'e otuz saniye var hem rakibi burada savaşa zorlamak. A D C'leri burada yok çünkü. Burada savaşa zorlamak için ki Bait'i yiyen Vlad burada öldü. Yani bu Baron bize aynı zamanda Ejder'i de getirdi. Bunu çaldırmaz diye düşünüyorum. O iki level diff var, çaldırır Eray. Ejder'e yürüyelim hemen. Ejder'e koşmamız lazım.
Koş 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 koş.
Bu Drake'i verirsek üçe sıfırız çünkü. Ben ikiye biriz diye düşünüyorum. Kai'Sa hemen başlayacak Ejder'e. Hızlıca Kai'Sa'nın kafasına çökmemiz lazım. Kled de orada. Hızlıca Drake'i alacağız.
Bunu çaldırabiliriz ya.
Çaldırmaması lazım. Araya girecek Grace bu arada.
Aynen.
Girmedi.
Tamam. Çok iyi.
Hediye ettiler bize Drake'i.
Şey, harita hareketini öyle bir değerlendirdik ki mis gibi.
Blue'yu ben alacağım. Kassadin'e vermeyeceğim Blue'yu. Zaten çok iyi durumda değil.
Geliyorum.
Eray yokken ben açık hedefim. Kolay ölürüm. Yani Vayne Lulu'da olayınız yan yana oynamak aslında. Ben mid'e geleceğim Eray. Hayalet dansçımı da bitirdim. Şimdi ebedi kılıca gideceğiz. Ondan sonra son item aklın sonu alabilirim. Sırf Vlad için o da. Ve Kai'Sa'nın A P hasarı için gayet de yakışıyor şampiyona. Aklın sonu yapılabilir yani. Benim en sevdiğim eşyalardan aklın sonu. Zaten çoğu videomda yapıyorum.
Kled ulti deneyebilir.
Deneyecek. Ben şuradan çıkıyorum.
Ben de sen de çıktım. Bak iki kişi olmamıza rağmen dalamıyorlar ama korkuyorlar bizden.
Ee, bir, çünkü kayıtlarsak Aa, gel.
O kıvama geldik yani. Red'e geleceğim. Önce şunu alayım.
Tamam, tamam. Ben hazırlıyorum.
A D C'yseniz gördüğünüz her şeyi öldüreceksiniz. Vuracaksınız arkadaşlar. Bu işler böyledir. Bak mesela. Bunu gördük. Orman yerinde duruyor. Önce bu. Şimdi orman. Baron'u kullanmamız lazım ama. Biz buradayken takım Baron'u kullanamaz.
Aynen.
Wave'i bıraktım.
Aslında top lane'e gidip yani ikimiz de top lane'den devam etsek zaten baksana adamlar mid
Bak bıraktım. Gelip kesmesinler.
yani bizimkiler geri çıkması lazım ama şuna bak. Öldü adam. İki ult e, güzel.
Uçabilirler. Bak bayıltıyorum herkesi, fark ettin mi? Kule bende redden dolayı.
Evet.
Hemen alalım. Bak kasmış yedi sıfır kredileri bizden çekiniyor. Yarı can olmama rağmen. İki kule birden alındı.
Tamam, geri çıkalım istiyorsan.
Şimdi top side'a çıkalım. Top'tan ikinci kuleyi alalım. Ere. Hemen hemen smoke screen'i attı.
Tamam. Aa, koş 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 koş.
Geliyorum.
Çok geride kaldım.
Neyi öldüm lan?
Çok vurdular ya.
Pix gel Pix gelemedi bana. Çok öne çıktım ben.
Evet. Yani yaklaşamam. Benim de canım on çünkü.
Aynen aynen. Pix'i alamadım üstüme, o yüzden bayıldım. Ben doğunca aklın sonunun parası yetiyor. Ebedi'den önce onu bitireceğim. Doğduğum an aklın sonunu alacağım. Katliam verdik, takım yakalandı. Dediğim olay oldu. Biz yukarı gittiğimiz an top lane'imiz zaten üç on oynuyor. Yakalandı hemen. Bizim çocukları kestiler. Bu da inhibitör vermemize sebep oldu. Yani biz side lane'e gitmeyeceğiz. Gittiğimiz an takım yakalanıp ölüyor çünkü. Biz takımla beraber oynamak zorundayız. Bakalım zor bir oyun ama kazanacağız ya bu oyunu. Alırız yani.
Oyun, ama oynamam.
Oynamalıyız ama takımda önde duran isim yok ki. Tapa team almış, hiçbir işe yaramıyor adam.
Tamam. Dalabilirsin kanka. Oo. Arkaya bak. Arkaya da dön sonra.
Bir de dalayım.
Kes onu.
Bir de oyalıyor beni. Keseceğim ama bunu. Döndüm arkaya yere.
Tamam, çok iyi.
Neredeler?
Burada. Bak çıkıyor kule.
Bir kilit kalmış yere.
Evet.
Geldim ben de.
Problem değil. Tamam, öldü o zaten.
Oraya güzel oynadık.
Çok Baron, Baron.
Kai'Sa ulti tepkisi veremedi.
Baron da almamız lazım bu arada. Free şu an Baron.
Koşuyorum. Koşuyorum. Gel sen de direkt Baron'a.
Koş, koş. Direkt geliyor.
Kasa'nın T P atsın. Farmı bırak. Bu farm'a yetişiriz. Bu farm'a vurmayın boşuna. Dümdüz Baron'a başlayın. Geleni ben keseceğim bu arada.
Zaten Teemo gidiyor oraya.
Teemo hiçbir işe yaramıyor. Wave'i tutsun bari. Hadi başlayalım.
Aynen.
Böyle yüksek elo maçlar hoşunuza gidiyorsa da belirtin. Daha fazla atalım arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi yani. Oyun gayet ortada, akıcı. Biz de elimizden gelenin en iyisini yapıyoruz tabii ki. Ama yani oyunun kalitesi ortada. Şu anda güzel oynuyoruz yani. Bir top lane'imiz biraz sıkıntılı.
Onlar da zaten her yerde olmazsa olmaz şeylerden biri.
Yani arkadaşlar illa birisi feedleyecek takımınızda ki oyunu <laughs> zora soksun, anladınız mı?
Bir şey söyleyeyim mi? Karşıda şu an hani en zayıf adamın bile çok büyük bir işlevi var.
Pyke'da ki tutarsa birini, ayıklarsa direkt ölüyor.
Evet.
Bizim adam bizim Graves vuruyor kanka.
Graves de aynı şey. Graves,
Graves beş dört on bir iki yüz otuz yedi farm lan.
kanka yine Graves'in sis perdesi bir iş yapıyor bence. Şu an çıksa
Yani zayıf değil Graves. En zayıf adamlar dedin ya. Graves bayağı güçlü şu an yani.
ha. Vallahi Graves'in hasarını çok görmedim şu maç özellikle.
Yalnız Lee Sin güzel tepik attı, gördün mü oraya?
Tamam. Aynen.
Evet, yavaş yavaş da maçın sonuna geldik anlaşılan.
Bek.
Bir baron aldık. Ve Vlad'ın ölmese burada bize engage getirecek. Beni tutan kaçıyor. Önceden Pyke benim üstüme atardı esne.
Şuna bak. Yani kaçmazsa buyursun.
Kanka Vayne'in olayı bu işte.
<laughs>
Gel top lane'i yürümek zorundayız. Yürüyün önünden. Takımı ben yönetiyorum zaten.
Ben de arkada kalmayayım diye.
Bak nasıl geliyorlar. Paşa paşa gelecekler. Çünkü önü biz kazandırıyoruz. Biz ölürsek maç lose. Ve bunlar midden bitirmeye çalışıp bitiremeyeceği için takımı makro oyuna yönlendirdik şu anda. Mid zaten açık. Mid'e gitmenin bir anlamı yok. Orası zaten ittirilecek. O yüzden top lane'e gidiyoruz. Ve buradan bakın bedava bir kule daha aldık. Daha da alacağız bu arada. Doymadık.
<chuckles> Ve saçma çar cidden çok saçma bir çar.
Kanka çok güçlü.
Hı hı.
Kassadin de kırık. Baksana ne hale gelmiş.
Evet evet.
Tek attı şeye.
Kasa, Bey, Kai'Sa, Aphelios. Ya bunlar çok bozuk. Daha bir sürü var sayılabilecek ama.
Ki daha bozulacaklar. Daha yeni eşyalar gelmedi.
Aynen.
Çakra mı o gerçek hasar vurduran?
Ay.
Yeni eşyayla. Bir hayal edin bakalım.
Vallahi Bir de Adron elinden.
Nasıl bir şeye dönüşüyor?
<chuckles>
Nasıl bir şeye dönüşüyor?
Ama çok çoğu yani sen
K S replersiniz. Adama Vayne'e bak dedim. Bakıp geliyorum dedi, çıktı oyundan. <laughs>
<laughs>
A F K kalma sebebine bak. Ana A F K kalmış.
Tabii böyle bir sebep de olmaz.
Bakıp geliyorum.
Tamam bir bakayım.
Geliyor değil mi? Benim kapı çalıyor az sonra.
Aynen aynen. İşte ne yaptın lan filan diyor. <chuckles>
Of, üç tane vurdum dağıldı ya adam. Bak makro oyunla bir olan inhibitörümüzü üçe çıkarttık. Bu ne demek? Artık kesine kesin altı tane süper minyon geliyor. Ki zaten herkes ölmüş bu arada ama. Kled de gelmiyor. Maçı bitirin diyorlar. K S report diyorlar. F F'e attılar.
Aynen.
Gördünüz mü oyunu nasıl kazandırdık? Vayne Lulu'yla beklerseniz kazanırsınız arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Takipte kalın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Canlı yayınlarıma bekliyorum. Ünlem Discord. Bay bay. Ünlem Discord değil lan. Açıklama kısmında link var.
Aynen, aynen.
<laughs> Canlı yayındayız sandım.
<unintelligible>